Merhaba arkadaşlar, Oyun Çılgını'na hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün Akinator oynuyorum arkadaşlar. Akinator'u bütün YouTuber'lar denemiştir. Ben de denemeye karar verdim arkadaşlar. YouTuber değilim. Her ne kadar da YouTuber olmasam da video çekiyorum ama sonuçta. <laughs> Yani YouTuber sayılırım herhalde. Ben de deneyeceğim Akinator'u bugün. Girelim. Akinator'u zaten herkes yakından tanıyordur diye tahmin ediyorum. Ne tutacağım arkadaşlar? İlk olarak Sherlock Holmes'u tutacağım. Erkek mi diyor? Evet. Türkiye'den mi? Hayır. Gerçekten var mı? Sherlock Holmes vardı. Şu an yok, hayır. Ha, gerçekte var ama dur geri dönelim. Var, evet. Futbolcu mu? Hayır. WWE güreşçisi mi? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Zaten hiçbir filmde oynamış mıydı? Karakterim Sherlock Holmes bir filmde oynamadı. Yani onu canlandırdılar ama bir filmde oynamadı sonuçta. Bilmiyorum diyelim. Hayır tabii ki de. Karakterin bir diziden mi? Hayır. Şu an 40 yaşından büyük mü? Hayır. Manken mi? Hayır. Allah Allah, bilemedi. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. <laughs> Delirdi Akinator. Hayır, hayır, hayır ya, yeter ya. Amerikan mı? Sherlock Holmes Amerikan herhalde. Bilmiyorum diyelim, tam emin değilim. 4 harfli mi? Hayır tabii ki de. Hayır. <laughs> Sherlock Holmes. Hayır, B harfi geçmiyor. Yok, İ de geçmiyor. Evet, insan. <laughs> Bunu bildi sonuçta. Vine News, hayır. Sherlock mı çalışmakta? Hayır. <laughs> Kaç soru arkadaşım? Holmes, evet. Sonunda. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Arkadaşım bu nedir ya Akinator? Bilmiyorum Allah ya, ne soruyor ya? Utanmasa cinsel şeyini soruyor. Bu nedir ya? Bilim karakterin bilim adamı mı? Bilim adamı değil. Dedektif.
Türk mü? Hayır. Ya arkadaşlar inanamıyorum. 30 soru oldu hala bilemedi. Karakterin Yahudi kökenli mi? Ya hayır hayır hiç hayır hepsi. Bilemeyecek, ben biliyorum bilemeyeceğini ama tahmin ettim size. Tebrikler, uzman bir oyuncusun. Karakterin bulmak zor ama bildiğime inanıyorum. Öğrenmek için tüm karakterleri aç demiş. Hayır sağ ol diyelim. Bak çok uzman bir oyuncu olduğum belli oluyor. Şimdi arkadaşlar YouTube ünlülerini tahmin edeceğim. Ekin Soyak'tan başlayalım. Karakterin Türk mü? Evet. Erkek mi? Evet. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. E harfi geçiyor mu? Evet. Bilecek zaten bu ya. Hayır. Maalesef Akinator'cum. Hayır Akinator'cum. Hayır Akinator'cum. İsim K harfi geçiyor mu? Ekin evet geçiyor. Saçı var mı? Evet yok. Oo bildi zaten bu ya. Arkadaşım tabii ki de bilecek ya. Bütün harflerini sordu adam zaten. Bütün harfleri sordu ya. Süpürgeyle uçamaz arkadaşım. Mobil oyunu mu tanıtıyor? Hayır. Beşiktaşlı mı? Bilmiyorum. Bak bunu bilmiyorum. Hayır. Aa olabiliyor ya. Olabilir ki. Değil mi? Ya bilmiyorum diye bunu. Karakterin bizden mi? Hayır. Arabesk şarkıcı mı? Hayır. Bilemedim mi Ekin Soya lan? Ha? Akinator. Bilmiyorum. Ekin Soya bile bilemedi. Hadi. Ha bilebilir tabii şu an. Ekin Soya YouTuber. Evet. Bildin. Heh sonunda bunu bil. Bari bunu bil yani. Tamam tekrar oynayalım. Şimdi arkadaşlar oha diyorumdan Ersen abi tutacağım arkadaşlar. Değişik olsun. Hep Cem Melih'i tutarlar. Ben de bir Ersen abi tutayım. YouTube sayesinde ünlü oldu. Yok, YouTube sayesinde ünlü değil. Çoktan ünlü oldu. Hayır. Bir arkadaşlar <laughs> soruda kararsız kaldım. YouTube sayesinde ünlü olmadı. Bilmiyorum diyelim ya. Hayır, kadın değil. Evet. Şarkı mı? Hayır. Dizide oynadığımı bilmiyorum onu. Olabilir, oynamadı. Ersan, evet. E harfi var. Hayır. <laughs> Komediyle hiç alakası yok. Hayır, tabii ki de hayır. Hiç evlendi mi? Evet, evlendi. Çocuğu var hatta. Serhar mı? Ersan var. Bildi ya. Oha kanalına ilgisi var mı? Evet, tamam bildi. <laughs> Artık bu soruyu sorunca artık bilmiş sayıyorum ben ya.
Bildi ya. Ersan abi bildi. Ersan Özer internet girişimcisiymiş kendisi. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ersan abi tuttuk. Şimdi kim tutuyoruz? YouTuber'lardan. Ve en sevdiğim YouTuber tutmaya geldi arkadaşlar. Murat abi GF. Elinde harfi geçiyor Murat. Hayır. İsmi için K harfi geçiyor mu? Hayır. Bir YouTuber mı? Evet bak tam bunu bildin Akinator. İsminde A harfi var mı? Evet. Bunun adında B harfi geçiyor mu? Hayır. Evet. Doğru. Her zaman bir maske mi takıyor? Her zaman değil. Her zaman değil ama bir maske takıyor. Bilmiyorum diyelim. Yani hani <laughs> yani şimdi arkadaşlar karar veremedim yani. Şimdi küfürbaz olduğu söyleniyor yani. Yani çok duyduk zaten küfürlerini ama küfürbaz yani ne bazı değerlendirmek lazım. Neyse bilmiyorum diyelim. Da ünlü mü? Evet. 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 Yani buna net cevap veririm ama. Murat abi. Hayır. Murat abi. Aynısı mı? Hayır. Adem kanalının ilgisi var mı? Hayır. Kaşıktan mı korkuyor? <laughs> Dilim yok. Hayırdır ama yani bilmiyorum diyelim. Bilemeyeceğim şimdi. Kadın mı? Hayır ya. Bir erkek bir kadın soruyor. Kadın ki bilmiyorum diyelim. Şarkıcı mı? Hayır. Ama bayağı oldu ya bunun sorusu. Kaç oldu? Ya bil artık. Büyük ihtimalle bilecektir yani. Hadi. Evet. Murat abi GF. YouTuber. Doğru bildi. Maske takıyor. Bu maske şeyinde biraz yanıldık. <laughs> Küfürbaz deniliyor. Yani ne kadar küfürbaz o tartışılmaz ama yani şimdi yani ediyor küfür. Evet diyelim. Yani teşekkür ediyoruz Akinator'e. Bildi bunları. Bizi yüzüstü bırakmadı. Akinator'cum. Benim gönlümü düzenleyebilirsin. Şimdi dükkana gitti. Yani düzenleme falan. Dükkana gidelim arkadaşlar, şöyle bir bakalım ha, düzenleme falan var ya. Ha güzelmiş. Bu yerlere de açıldı. Önce açıkta ne oldu? Ne oldu o zaman?
Oo, bir şey de oluyor. Ne oluyor lan? Neye girdik oğlum? Lan oğlum, lan oğlum ya. Rezalet bir şeye girdik. Tüh. Ben neye bastım arkadaşım ya? Bu nedir ya? Abi bu ne ya? Ne Allah için ya? Bu nedir ya arkadaşım ya? Ha, bunu göstermek için mi 2 saat geçti arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, çok uzadı bu iş. <laughs> İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizi az olsa eğlendirmişimdir arkadaşlar. Akinator de böyledi. Biz de denedik. Güzelmiş. 10 üzerinden 9 veriyorum yani. Şimdi hepsini bilemedi. Ben uzman bir oyuncuymuşum zaten. Onda bir karar kıldık arkadaşlar. Ki bu kadar keyifli mobil oyundan sonra yani güzel, keyifli mobil oyundu yani. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Oyun Çılgını kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.